Merhaba arkadaşlar. Bugün size iki yoldan bilgisayar hızlandırmayı göstereceğim. Birincisi CCleaner programını kullanarak programı açıyoruz ve analiz diyoruz. Temizliğe başla diyoruz. Eğer Google Chrome veya tarayıcınız açıksa bunu yapmaz diye bir uyarı gelir. Ona evet deyip tarayıcı açıksa kapatır onu. İşte silindi burası. Kayıt defterine geliyoruz. Buradan sorunlar için tara diyoruz. Seçili sorunları çöz diyoruz. Evet diyoruz. Masa üstüne kaydediyorum ben. Seçili tüm sorunları çöz. Kapat. Programı kapatabiliriz. Buna evet diyoruz. Şimdi ikinci yola geldik. İlk başta çalıştır diyoruz. Buraya regedit yazıyoruz. CTRL F'ye basıyoruz. Menü show delay yazıyoruz. Enter'lıyoruz. Bu değer her zaman her bilgisayarda 400 olur. Ben bunu daha önceden yaptığım için ben de 25. Siz de değiştir deyip 25 yapın. Dersimizde sonuna geldik. Görüşürüz.